Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hindistan cevizli ıslak kurabiye yapacağız. Hamuru için 2 yumurta, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 2 kaşık kakao ve yarım paket margarin, 1 çay bardağı da sıvı yağ kullandım. Bunların hepsini yoğurdum. İç harcı için 1 su bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı Hindistan cevizi, ayırmış olduğum 2 yumurtadan birisinin akını ekleyip bunları yoğurdum. Elimle birazcık karıştırdım. Sonra kurabiye hamurumuzdan parçalar alıyoruz. Elimizle düzlüyoruz ve arasına Hindistan cevizli karışımdan koyup kapatıyoruz. Hamurundaki şeker size az gelebilir fakat daha sonradan şerbeti için şerbetine de şeker koyduğumuz için, içinde de pudra şekeri olduğu için yine Hindistan cevizli karışımın içerisinde şekeri inanın tam kıvamında oluyor ve çok lezzetli oluyor gerçekten. Hele ki benim gibi Hindistan cevizini seven biriyseniz bu lezzeti kesinlikle deneyin derim. Ve kurabiyelerimizin hepsini yaptıktan sonra 180 derece fırında 10-15-20 dakika kurabiye hamurlarımız sertleşene kadar pişireceğiz. Daha sonra hamurlarımız, kek, kurabiyelerimiz sıcak, şerbetimiz soğuk olacak şekilde pişen hamurlarımızı tek tek, kurabiyelerimizi tek tek şerbeti bir daldırıp hemen çıkaracağız. Çok fazla bekletmeyelim, hamur olmasın. Zaten sıcak olduğu için şerbetini hemen çekecektir.
Keyifli günler. Salı öğle sonrasında saatler 15 ve kesintisiz 10 litre Masked Wolf'la devam ediyoruz.